Merhaba arkadaşlar. Ben Batı Dilleri ve Edebiyatları Bölümü ve Alman Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Mahmut Karakuş. 7 anabilim dalından oluşan bölümümüz bünyesinde Fransız Dili ve Edebiyatı, İngiliz Dili ve Edebiyatı, Alman Dili ve Edebiyatı, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı, İtalyan Dili ve Edebiyatı, İspanyol Dili ve Edebiyatı ve Çağdaş Yunan Dili ve Edebiyatı anabilim dalları yer almaktadır. Batı Dilleri ve Edebiyatları bölümü içinde yer alan Alman Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı hakkında sizlerle ilginizi çekeceğini düşündüğüm bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Bölümümüz ülkemizin ilk üniversitesi, İstanbul Üniversitesi bünyesinde yer alan köklü bir bölümdür. Alman Dili ve Edebiyatı da ülkemizdeki ilk Alman Dili ve Edebiyatı anabilim dalıdır. Bu itibarla geniş ve yetkin bir akademik kadro ile lisans ve lisansüstü eğitimi ile ülkemizde Batı dilleri ve edebiyatlarının, dolayısıyla Alman dili ve edebiyatının gelişmesine önemli katkılarda bulunmuştur. Alman Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın temel amacı, öğrencilerine Alman dili, edebiyatı ve kültürü temelinde kültürler arası ve disiplinler arası bir bakış açısı kazandırmaktır. Bu çerçevede 8 yarı yılı kapsayan lisans öğrenimi sırasında öğrenciler edebiyat bilimi, edebiyat tarihi, dil bilim gibi temel dersler yanında kültür tarihi, edebiyat çevirisi, Almanca uzmanlık dili ve medya çalışmalarına yönelik derslerle de kendilerini ilgi alanları doğrultusunda geliştirme fırsatı elde ederler. Aynı zamanda İstanbul'da merkezi bir konumu olan Beyazıt'ta bulunan birimimiz ve birimimiz hazırlık programı, öğrencilerine İstanbul gibi bir metropolün sunduğu değişik kültürel etkinliklere son derece kolay ulaşma imkanı sağlar. Bu merkezi konumu ile birimimize İstanbul'un her noktasından toplu taşıma araçlarıyla ulaşmak mümkündür. Ana bilim dalımızda öğrenim dili Almancadır. Öğrencilerin dersleri izleyebilmeleri için yeterli düzeyde Almanca bilgisine sahip olmaları gerekir. Almanca dil bilgisi yetersiz olan öğrencilerimize ise hazırlık sınıfında Almanca öğrenme imkanı sunulmaktadır. Birimimiz Almanya'da Berlin, Köln, Hamburg, Paderborn gibi üniversitelerle yapmış olduğu anlaşmalar çerçevesinde öğrencilerimizin Erasmus programı kapsamında söz konusu üniversitelere giderek orada bir ya da iki yarı yıl okuma imkanı bulmaktadırlar.
Başarılı öğrencilerimiz fakültemizin yaklaşık 43 diploma programında yan dal ya da çift anadal öğrenimi görme imkanına sahiptir. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Hepinize başarılar dilerim.